Herkese yeniden merhaba, ben Beyza, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle iki bin yirmi bir okuma listemi paylaşacağım. Ee, ama şunu belirtmek istiyorum ki buraya ben size yüz tane kitap yığıp hani teker teker bunu anlatamam. Zaten bence bu çok da gerçekçi bir <laughs> bakış açısıyla olacağını düşünmüyorum. Ee, çünkü ben buraya yüz kitap yığarım, okurum, okuyamam. Ee, ki ben belki o ay içerisinde başka kitaplar okumak isteyebilirim. O yüzden e, gerçekçi davranarak e, kesinlikle bu sene içerisinde okuyacağım kitapları sizinle paylaşacağım. E, çünkü diğer türlüsü çok ütopik olurdu bence. E, makul ölçüde e, kitaplar göstereceğim size. Genellikle çok merak ettiklerimi göstermeye çalışacağım. Hazır e, indirimler de varken belki siz de beraber benimle okumak istersiniz diyerekten göstermek istedim size. Ee, onun dışında da bu kitaplardan bir tanesini size hediye edeceğim. Bunu da söylemiş olayım. Ee, onu da şimdi videoda zaten ilk kitabımda olacak. Zaten anlamışsınızdır. Bundan önceki kitap videomda, kitap alışveriş videomda bundan söylemiştim. Aşağı yorum bırakmanızı istemiştim. O kitaplardan en çok yorum alanı size hediye edeceğim. Zaten kitaplardan da anlayacağınız üzere benim bu sene e, okuma yapacağım kitaplar çoğunlukla yeni tanışmak istediğim ya da böyle hani okurken tadı damağımda kalan yazarlardan oluşuyor. Bu sene çok fazla yeni yazarla tanışmak istiyorum. Kitap çok fazla olduğu için açıkçası hepsinin böyle bir özetini yapamayacağım size. Ama genellikle bir genel hani aklınızda bir şeyler oluşsun diye birkaç cümle edeceğim tabii ki kitap hakkında. O zaman kanala abone olup Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Aşağıya linkini bırakacağım ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Aşağıda yorumlarınızı da bekliyorum bu arada. O zaman çok fazla lafı uzatmadan hemen ilk kitabımla ve size edeceğim ilk kitapla başlıyorum. Ee, bunun ilki John Steinbeck'in Gazap Üzümleri. Ee, ben Fareler ve İnsanları okumuştum. Ee, ondan sonra Gazap Üzümlerini de aldım. Gazap Üzümlerini e, sömestr tatilinde arkadaşımla beraber okuyacağız. O yüzden bu zamana kadar beklettim. Yani onu bekledim. Ve bu yüzden birkaç tane de arkadaşlarımla beraber okuyacağım kitap olduğu için onları da beklettim. E, Gazap Üzümlerine şöyle bakacak olursak aslında tarım işçilerinden bahsediyor. Tarım işçilerinin makineleşmeye doğru sürüklenmesiyle beraber e, toprak kaybı yaşanıyor tarım, tarım işçileri için. Daha sonra toprak işçileri de tabii bunun üzerine göç etmek zorunda kalıyorlar ve bu süreçte aslına bakarsanız makineleşmenin getirdiği kapitalizme güzel bir hiciv olmuş oluyor. Onların çektiği sıkıntıları John Steinbeck anlatmış oluyor bu kitabında. Dediğim gibi bu kitabı size hediye etmek istiyorum. Bunun için sadece aşağıya katılıyorum yazıp kanala abone olmanız yeterli.
Onun arkasından e, Suç ve Ceza'yı <laughs> okumak istiyorum. Bunu utanarak söylüyorum ama ben Suç ve Ceza'yı daha okumadım. Bunun sebebi yani elim gitmedi. Ben e, Dostoyevski'nin birkaç tane kitabını başka basım evlerinden, yayın evlerinden okumuştum. Bunlardan biri Yer Altında Notlar'da. Ya basım evinden kaynaklanıyor ya da lise yıllarımda hani çok anlamadım demek ki Dostoyevski'yi. O yüzden elim hiç gitmemişti Dostoyevski'ye. Ama bu ay içerisinde İnsancıkları okudum ve tekrardan yani sürekli Dostoyevski okumak geldi içimden. Bunu da Suç ve Ceza ile yapmak istiyorum. Suç ve Ceza da e, cinayet işleyen bir kişinin e, kendi vicdanının sesini susturamamasıyla e, daha çok e, böyle bir hikayeyi anlatıyor. E, kitap zaman zaman kendisinden bağımsız olarak psikolojik gerçekçilik ve zihinsel drama yoğunlaşıyor. Genelde erdemin ödüllendirilip kötülüğün cezalandırıldığı romantik geleneklere de bazen kaymış oluyor. Aslında buradan çıkaracağımız en ana fikir olarak e, benim tahlil ettiğim kitaplara bakacak olursak, yüce amaçların vahşice yapılan eylemlerin sonucunu örtbas edebilir mi gibi bir gerçeği aslında irdeleyen bir kitapmış kendisi. Bu sene okuyacağım üçüncü kitap da benim İmkansızın Şarkısı. Aslında iki bin yirmi bir okuma listemi bu kadar bekletmemin sebebi <laughs> kitabı temin edemeyiş oluşum. Bu kitabı aslında benim okumamın sebebi ben bir Q seksen dördü almıştım geçen aylarda. Ama onunla başlamak istemedim. Sonra dergilik sitesinde, dergilik uygulamasında Doğan Kitap Evi'nin Murakami çevirilerini yapan <clears throat> yazarla bir röportaj yapmışlardı bir dergide. Sonra onu okuduğumda Murakami'nin aslında Zemberek Kuşu'ndan başlanması gerektiğini söylüyordu. Ama ben Zemberek Kuşu'nu çoğu yerde temin edemedim, bulamadım yani. E, bulduklarımda da gerçekten çok bence uçuk meblağlar vardı arasında. O yüzden almak istemedim. Ben de İmkansızın Şarkısını aldım. E, kendi çevirmenin üçüncü tavsiyesiydi bu. İki sonrasında da yanılmıyorsam altıda da bir Q seksen dört vardı. O yüzden ilk bunu alıp okumak istedim. Daha sonra bir Q seksen dördü okumak istedim. Burada da yazarın daha çok e, okuduğum kadarıyla aslında kendi yaşam öyküsünü birazcık kendisinden bir şeyler kattığını söylüyordu. E, yorumu en azından okuyanların. O yüzden ben de e, Murakami ile tanışmak istediğim için artık bu kitapla başlamak istedim. Daha sonra modern klasiklerden belki hani e, sınav haftama denk gelirse o aylar içerisinde e, daha kısa şeyler okumak istedim. Yani bu üç kitabı muhtemelen göstereceğim. Bu üç kitabı sınav haftama sığdıracağım. Çünkü o sınav haftasında başka hiçbir şey okuyamıyorum gerçekten. Bunlardan biri Alice Harikalar Diyarında. Bunu benim e, okumamın sebebi e, zaten filmi de vardı. Çocukken hepimiz izlemişizdir zaten. Ee, dediğim gibi bunu okuma sebebim de e, bunu okuyup çok beğenirsem Everest Yayınları'nın ciltli özel baskısı var bir tane. E, böyle not şeklinde, görselleştirilmiş şeklinde onu almak istiyorum. Bunu beğenirsem onu almak istiyorum. O yüzden zaten e, çabucak okunabileceği için bunu tercih ettim o ay içerisinde.
Daha sonra Ayfer Tunç'un Aziz Bey Hadisesi'ni okuyacağım. Ben Ayfer Tunç'la daha önce hiç tanışmadım. Kitabın içerisine geçecek olursak da Aziz Bey adında bir baş kahramanımız var ve Aziz Bey'in İstanbul'da başlayan yaşantısı Beyrut'a uzanıyor ki benim e, aslında kitabı okuma sebebim Beyrut'un işin içinde olması. Beyrut'tan da tekrardan İstanbul'a uzanan bir yaşam serüvenini anlatıyor. Yaşam serüveninde aile sıkıntısı ve dramla geçen bir serüvenmiş. Benim de ilgimi çekti ve tanışmak istediğim için yazarla bu kitabını tercih ettim ilk başta. Daha sonra da Albert Camus'un Yabancı adlı eserini e, okuyacağım. Bu eseri de aslında e, ben de bir senedir yaklaşık var bu eser. Bunu okumamamın sebebi o kadar çok insanda gördüm ki bu kitabı artık hani elime almak bile istemedim. İşte popüler kültürün de gerçekten bazen böyle kötü yanları da var maalesef. Hani bir türlü okumak gelmedi elimden bu, e, gelmedi içimden bu kitabı. Sonra artık hani bir yerden sonra okumam <laughs> gerektiğini düşündüm. E, kitabın da ilk sayfasını açtığımda aslında e, ilk cümlesi beni çok etkilemişti kitabın. E, daha sonra da içeriğine baktıkça da e, annesinin ölümüyle başlıyor hikaye, dediğim gibi e, baş kahramanın. Daha sonra da Cezayirli bir Arap'ı öldüren ve idama mahkum edilen e, baş kahramanın aslında hayatı ve yaşamayı boş gören ve her şeyi kabullenen bir hikaye olduğunu açıkçası hem arka kapağından hem de içini şöyle ortalarını falan okuduğumda böyle bir sonuç çıkardım. Ben de merak ettiğim için açıkçası bunu da hemen okumak istedim vakit kaybetmeden. Yine daha sonra Saramago'nun bu şekilde Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıkan böyle bez ciltli ikili Körlük ve Görmek adlı başyapıtlarını e, okumak istiyorum bu sene. Çünkü geçen ben bunu sene almıştım. Hatta videosu falan vardı ilk kanalımı açtığım zamanlar. E, bunu ben beklettim çünkü bekletmemin sebebi e, yarıda bölmek istemedim kitabı. Bir de böyle hep elime aldım, işte bıraktım, aldım, bıraktım ilk sayfalarını falan. Daha sonra dedim ki ben bunu daha böyle e, bir aya yaya yaya okumayı e, daha çok istediğim için sıkıştırmak istemedim. O yüzden e, bu şekilde beklettim bunu önümüzdeki sene için, yani nasip olursa bu sene içerisinde okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur içerik olarak, çok uzatmayacağım. Zaten bunların hepsini anlatmamın da çok mümkünatı yok açıkçası. O yüzden genel olarak şöyle bir geçiyorum. Daha sonra yine ben bir klasik olan Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesini okumak istiyorum. Artık Charles Dickens'ı da okumaya başlamak istiyorum. Çünkü Charles Dickens'la daha önce hiç tanışmadım. Bunu da kendime bir eksiklik olarak gördüğüm için bununla başlayacağım. Kitap bin yedi yüzlü yıllarda geçiyor. Fransız İhtilali ve öncesini anlatan bir kitap. Benim bu kitabı aslında okumamın tek sebebi, hatta tek cümlesi, Hiçbir devlet masum değildir sözü oldu. Gerçekten bu beni çok etkilemişti. Ee, daha sonra içeriğine şöyle bir bakacak olursak da Fransız ihtilalini yaşayan halk tabakasının yaşadıkları kötü durum, yoksulluk, sefalet, hastalık gibi durumlarda aslında asilzadelerin hiç bir şekilde müdahale etmemesi, yardımda bulunmaması ve bunun sonucunda artık halk tabakasının vahşileşip o asilzadelerin çoğunu giyotinden geçirmesi. Şöyle özet bakacak olursak bu şekilde yine etkileyici bence bir yapıt olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden bunu da kesinlikle okumak istiyorum bu sene. Yine bundan sonraki okumak istediğim kitap Yapı Kredi'den çıkan Semerkant. Benim kitabın yazarından okuyacağım ilk kitap bu olacak. Bunu aslında diğerlerine nazaran bunu okumak istememin, daha önce okumak istememin sebebi kesinlikle e, kitap kendi içerisinde dört bölüme ayrılıyor. İlk ikisinde Ömer Hayyam'ın rübailerini e, yazışı e, ve e, işte Ömer Hayyam'ın gözünden orayı tasvir etmesi oluyor kitabın. Güzel tarih, tarihi bir eser. Soluksuz okuyacağımız bir eser olduğuna o kadar eminim ki e, en azından şöyle başlarını karıştırdım ben. E, kesinlikle ama kitabı okuma sebebim Ömer Hayyam. Ben Ömer Hayyam'ın daha önce rubailerini okudum, bitirdim. O zamandan sonra bir araştırmaya girmiştim. Daha sonra bu kitap çıktı benim karşıma. Bunu yani kesinlikle okuyacağım. Daha sonra zaten Nizami Mülk'ün muazzam bir devlet adamlığı ve daha sonra Hasan Sabbah'ın e, Haşhaşi tarikatını da okuma fırsatımız olacak bu kitapta. O yüzden bunu gerçekten hatta ayların daha daha önüne çekmeyi planlıyorum. Hani ilk aylarda okumayı planladığım kitaplardan bir tanesi oldu kesinlikle bu. Ee, bunun arkasından da hemen zaten bunu da bende vardı bu kitap. Fedailerin Kalesi Alamut. Bunu zaten bunun arkasından hemen okumamız gerektiği söyleniyor herkes tarafından. Ee, bu da zaten tamamen Haşhaşileri anlatan, Hasan Sabbah'ı anlatan bir kitap. Peş peşe okumak istediğim için bunu muhtemelen bir aya sığdırmaya çalışacağım. Yine e, öbür aylarda okumayı planladığım kitaplardan biri Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu'yla Fatih Harbiyesi. Bunları ben lise zamanında böyle çok çok kısaltılmış halleriyle okumuştum. Ama tekrardan o beraber okuduğumuz lise arkadaşımla tekrardan bunları okumaya karar verdik. O yüzden tekrardan Ötüken'den alıp bunları okuyacağım ilerleyen zamanlarda. Daha sonra Anna Karenina aslında e, bir romandan daha çok bir, dö- bir dönem ve devlet eleştirisi olarak geçiyor. Ve bunun yanında da muazzam kişilik analizleri ve psikolojik analizlere de yer veriyor aynı zamanda. Aslında ön planda bir aşk hikayesi olarak geçse de toplumun e, hoşuna gitmeyen ve ahlakına e, aykırı olduğu bilinen bir aşk hikayesini anlatırken aynı zamanda toplumun yapısını ve oradaki en uç kişilerin yansımasını da baktığımız zaman hicvediyor.
E, bu şekilde o dönemi yansıtan ve devletin hicvedilmesine e, vesile olan e, ve o döneme ışık tutan bir eseri zaten e, okumak istiyordum. O yüzden de yakın zamanda bu kitabı biliyorsunuz ki temin etmiştim. E, bunun ardından da ben İsmet Özel okumalarına artık bu sene kesinlikle başlayacağım ve ilk başlama e, kitabı olarak Tahrir Vazifelerini seçtim kendime. Buna ön ayak olan arkadaşım da aynı şekilde bir ilk bundan başlamam gerektiğini söyledi. En azından İsmet Özel'in nasıl düşündüğünü ya da ne konuda nasıl düşündüğünü düşünebilmek açısından bunun en iyisi olduğunu söyledi. İçerisinde kısa kısa bazı konularda makalemsi ama böyle o kadar da uzun olmayan kısa kısa bölümlerden oluşuyor. O yüzden ilk bundan başlamak istedim İsmet Özel okumalarıma. Daha sonra yine modern klasiklerden Jack London'ın Martin Eden adlı kitabını okumak istiyorum. Bu benim ilk başta gözümü korkutan kitaplardan olmuştu. Ama daha sonra Jack London'ın Bir Kuzey Macerası'nı okudum ben bu ay içerisinde. Daha sonra hemen bunu da arkasından vakit kaybetmeden okumak istiyorum. Zaten bu kitabı da çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben çok geç kaldım yine bunu okumaya. Ee, yine çok güzel kişilik analizleri yapıyor Martin Eden üzerinden ve onun çevresi üzerinden. Benim en azından okuduğum kadarıyla. Yine bu da çok güzel beğenilen bir başyapıtlardan bir tanesi. Yine onun arkasından Hasan Ali Yücel klasiklerinin Pascal'ın Düşünceleri adlı kitabını okumak istiyorum. Bunu okumamın sebebi aslında çok büyük bir Hristiyan öğreticisi olan Pascal'ın saplantılı bir şekilde Hristiyan öğretisini savunup sanki hiç eskimemiş ve aslında olması gereken dinmiş gibi e, savunmasını aslında böyle bir hani ideolojik, bu kadar saplantılı bir ideolojiyi okumak için bence gerçekten güzel kitaplardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden hem mesleğim gereği de bunu okumak istiyorum açıkçası. Bunu da kolay bir şekilde okuyacağımı düşünüyorum. Yine onun arkasından bunu da yeni aldım. Hatta bugün geldi. Bu Yaşar Kemal'in Ağrı Dağı Efsanesi. Benim bunu alıp okumak isteme sebebim, ben yakın zamanda İnce Mehmet'i aldım. Yani bir, iki, üç, dördünü aldım. Ama o çok bana hani bir anda böyle sanki Yaşar Kemal'in içine dalacakmışım gibi geldi. Ondan önce ufak bir eseriyle başlamak istedim ve Ağrı Dağı Efsanesi'yle başlamak istedim ben. Ee, bu yine bir aslında aşk hikayesi ön planda çıkarken aslında arka tarafında e, tamamen törenin ve imkansız e, bir aşkın e, hicvedilmesini anlatıyor. E, bu yüzden hoşuma gitti. İçerisine baktığımda güzel e, görsellenmiş resimler de vardı. O yüzden e, Yaşar Kemal'e başlarken bundan başlamak istedim.
Ee, onun arkasından da yine Puşkin'in Yüzbaşının Kızı ve Bütün Öyküleri adlı e, bu kitabı. Bunu e, alıp okuma sebebim de aslında İnsancıklar'da, Dostoyevski'nin İnsancık, İnsancıkları kitabında o kadar çok övgüyle bahsediliyordu ki kayıtsız kalamadım. Ve e, bu şekilde normalde Yüzbaşının Kızı daha ön planda Puşkin'in. Ama ben e, bütün eserlerini bir yerde toplanmış halini görünce açıkçası kayıtsız kalamayarak bunu aldım. E, bu da zaten okunması gereken e, Rus edebiyatçılardan bir tanesi olduğunu düşündüğüm için bunu hemen aldım. Bunun hemen arkasından yine bir e, başyapıtla, bir dünya klasiğiyle, Gogol'ün Ölü Canları'yla okumaya devam etmek istiyorum ben. Bunu okumamın e, sebebi yine aynı şekilde İnsancıklar'da çok övülen yazarlardan bir tanesiydi. Yine Gogol. Ben Ölü Canları'nı okumak istedim. Çünkü bu yine bir başkaldırı romanı. Baktığımız zaman burada aslında siyasetin çirkin bir gerçekliğinin olduğu ve insanların ikiyüzlü olup eğitim sisteminin kötü olduğu ve aslında bunu düzeltmenin de çok kolay olduğunu anlatıyor. Ve Gogol bu Ölü Canlarını bitirmekte gerçekten çok zorlanmış, sansürlenmiş, yakılmış, gerçekten zor bir süreçle yazılmış roman. Ve psikolojik buhranları da aynı şekilde Gogol'ün psikolojik buhranlarını da içeriyor bu kitap. Daha sonra Türk Edebiyatı klasiklerinden Amak-ı Hayal. Bu Filibeli Ahmet Hilmi Efendi'nin yazdığı bir eser. Hatta aslında kısa ve öz olarak e, kitap böyle iki karakter arasında geçen manevi yolculuğa aktarıyor. E, işte kendine bir hak inanç bulup içindeki batılı yok etmeye çalışan bir fani, kendisine bu konuda yoldaş bir alim şeklinde tasavvufi ve e, İslami içerikli bir eser. Aslında baktığımız zaman hayal ile gerçeğin arasındaki farkı anlatıyor bu kitap. Bunu zaten bence e, bir <laughs> ilahiyatçının kesinlikle okuması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu sene bana da vakit kaybetmeden hemen okuyacağımı düşünüyorum. Son olarak da yine e, okumakta çok geç kaldığım ama maalesef gerçekten bunda da herkesten görmekten artık hani sıkıldığım kitaplardan bir tanesiydi. Artık çok kişinin elinde görmediğim için o şeyim de geçti. Hani okumama isteğim de geçti. Artık okumak istiyorum. Bu da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı bu kitap. Tanzimat ve Cumhuriyet dönemleri yıllarında geçiyor ve buradaki aslında saat tamamen bir imge gibi görünse de aslında yeni bir zihniyet ve temelde modernleşmenin tohumlarını ekiyor. Ve kitapta da verilmek istenen mesaj ve kurgu gerçekten çok iyi anlatıldığını okudum. E, dergilikteki kitaplı, e, dergilikteki dergilerden bir tanesinde.
Bunu da severek okuyacağımı düşünüyorum. Bu da benim bu sene kesin kesin okuyacağım kitaplar listesinin sonuncusuydu. Şunu söylemek istiyorum ki bunlar bazınıza göre az gelebilir ama bunlar benim bu sene okuyacağım kitaplarımın aslında kemikleşmiş bir versiyonu. Ee, şöyle söyleyebilirim. Bu kitaplar benim gövdemi teşkil ediyor ve bu gövde üzerine ben dallandırıp budaklandıracağım her ay bunu. Kendime burada yüz kitap yığıp da kısıtlamak hiç istemiyorum gerçekten. O yüzden zaten e, bu şekilde az kitap seçtim. Aralarında beğenip beğeneceğim olacak, beğenmeyeceğim olacak. E, daha fazla okumak istediğim yazarlar çıkacak. Ya da mesela o ay onları değil bambaşka kitaplar okumak isteyeceğim. Bu yüzden kendimi kısıtlamak istemiyorum hevesim kaçmasın diye. O yüzden az seçtim. Siz de eğer bu şekilde bir liste oluşturursanız aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca e, kitaplardan beğendikleriniz de varsa aşağıya yorumlara bırakmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olup çekilişe de katılmayı unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.